Şehir süpürüyor insanları tek tek, topluyor yerlerine öbek öbek. Haliç'te yürürken süzülen incecik rüzgar, Ekim soğuğunda umutları parçalar. Susar, harfleriyle dargın kelimeler. Konuşur, ağlayan bebekleriyle gözler. Yürek dokunmak ister ellerden ziyade, sevdiğinin pamuktan yumuşak yüzüne. Boğazın umursamaz bıçkın dalgalarında, martılar yarınlar saklar gagalarında. Minarenin ucu akşam güneşine batarken, vakit acıyı hüzün geçerken.